Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür.
İnsana dönüşür.
Her erkek evlat içinde babasını taşır.
Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber yeni TikTok akımını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Başladık. Beni. Artık markete gittiğimde abur cubur almıyorum.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür.
Daha çok görmüş.
Her erkek evlat.
Ben de arkadaşlar abur cubur reyonunu gördüğümde heyecanlanamıyorum artık.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür.
Olmaktan korktum.
Her erkek evlat içinde babasını.
Evde zaman geçirmek için daha cazip gelmeye başladı.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür. Her erkek evlat.
Küçük kuzenim ise storylerini bana gizlemiş.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür. Her erkek evlat.
Aga be, taze ekmek alan diye kardeşim 10 yıl beyaz kalabilirsin dedim.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür. Her erkek evlat içinde babasını taşır.
Aga be.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür. Her erkek evlat
Babamın arabada açtığı şarkılar artık yaşlı şarkısı değil demiş arkadaşlar bu arada.
içinde babasını taşır.
Katılıyorum bu arada arkadaşlar kesinlikle. O bana benzemeye başladı.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür. Her erkek evlat içinde babasını taşır.
Ses çıkarma, millet rahatsız oluyor lan. Topunuzu keserim seni ha.
Oho! Topunu keserim ha. Aga be. Artık babam kızar mı demek yerine çünkü kızar süper demeye başladım.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür. Her erkek evlat.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bugün böyle bir akım izledik ve tepki verdik. Hoşçakalın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.